Geç baba geç, serbest geç. Usta benim biraz acelem var, bassam mı acaba? Sana zahmet olacak ama. Tamam abi.
Hoş geldin Kafkas. Seni burada görmek ne güzel. Zafer mesajımı iletmiş belli ki. Ee,
Ya.
kabul ediyor musun beş maçlık kafes dövüşü teklifimi? İstersen hemen anlaşabiliriz.
Benim adım Fırat. Şimdi seninle başka bir anlaşma yapacağız. Madde bir. Türlü katakulliyle elimden aldırdığın çocuğumu geri vereceksin. Madde iki. Bundan sonra sevdiklerimin etrafında gölgeni dahi görmeyeceğim.
Köşeye sıkışan ben değilim, sensin. O yüzden şartları ben belirlerim.
Sen nefes mesafesini bilir misin? Hı? Rakibin nefesini hissedeceği kadar yakınına girmişse ancak gözünü hakem sayarken açarsın.
Beni ilgilendirmez. Ben devirenden de devrilenden de para kazandığım için kimsenin ağız kokusunu çekmem.
Bundan sonra sana nefes mesafesinden bile yakınım. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Kurtar kendini Mücella. Ne yap et? Kendini kurtar bu işten. Allah'ım yarabbim ya.
Kardeş bak benim seninle bir işim yok. Papaz etme bizi burada şu an. Emiri kolusun haddini bil. Ama yani. Hoş oldu mu şimdi? Zafer! Kardeşim bir saat oldu ya. Konuşalı daha bir saat oldu. Neredesin sen ya?
Sıkıntı yok.
İndirdin mi adamı?
Yok oğlum, mevzu yok.
Yemin ederim bıktım senden de babamdan da ya. Peşinizde koşmaktan bıktım ya. Yani.
Sen nefes mesafesini bilir misin? Hı? Rakibin nefesini hissedeceği kadar yakınına girmişse ancak gözünü hakem sayarken açarsın.